Herkese yeniden merhabalar. Bugün de şöyle biraz kısa çaplı ama nokta atışlı bir video çekmeye karar verdim. Umarım iyisinizdir ve umarım burada da iyi hissedeceğiniz, en azından bilinmez gerçekleri ortaya çıkaracak bir açılım sağlamış oluruz sizin adınıza. Şimdi buraya bir yoğunlaşıyorsun, enerjini temizliyorsun, nötr gönderiyorsun bana. Ben de kolektifin adına yorumlara dahil olacağıma niyetleniyorum. Yani daha çok size, daha çok demeyeyim aslında. Full size odaklanacağım. Ee, onun haricinde e, burası bir kolektif açılım. yüzde yüz uyum gösteremeyebilirsin illaki ama e, bireysel açılıma gelirsen tabii ki de yüzde yüz uyum sağlayacaksındır. Bireysel açılım için de bana ulaşmak için randevu talebiniz varsa beş yüz kırk dört dokuz yüz otuz bir numaramı unuttum bir an. beş yüz kırk dört dokuz yüz otuz bir otuz altı yetmiş altı numaralı WhatsApp hattından ulaşabilirsiniz. Şimdi bugün ruh halini falan sormayacağım bu arada seninkinin ve zamansız bir zamana niyet alıyorum, bilginiz olsun. Bir bakalım aklındaki, kalbindeki kişiye karşı senin enerjin neymiş? Oo, kılıç kraliçesi ya da kralı fark etmez. Cinsiyet ayırt etmiyorum. Okumalarda cinsiyete <laughs> takılmayın. Ben öyle bir şeyde bulunmuyorum. Yani kadın ya da erkek diye belirtmiyorum. Ama kartı da söylediğim için orada şaşırmayın isterim. Şimdi kart diyor ki senin ona olan enerjin artık sert, keskin, belki çok öfkeli. Belki içinde biriktirdiğin bir şeyler vardı. Ya da uzun zamandır çok kırdı seni, çok üzdü. Artık bir şeyleri gör, gör, gör artık ne bileyim sabrın taşması noktası olabilir. Onu bir yerden engellemiş olabilirsin. Çok ağır sözlerde bulunmuş olabilirsin. Çok net çizgiler çekmiş olabilirsin. Ee, ve artık kılıcın elinde olduğu için diyorsun ki ben ona karşı duygularımla değil mantığımla hareket edeceğim. Çünkü canım çok yandı. Artık önlem alıyorum. Bak nasıl tutmuşsun kılıcı, görüyor musun? Bu kılıcı elinden bilerek bırakmıyorsun ki duyguların öne geçmesin. Duyguların ona karşı zafiyet göstermesin. Yani ım, burada onunla ilgili artık belki bir öfken var, belki kırgınsın, kızgınsın ama ne olursa olsun içindeki duyguları ona göstermemek için özel bir efor sarf ediyor gibisin. Ve diyorsun ki yeter artık. Yani ne olursa olsun ben bu iletişimi, kafamdaki bu duyguları kesip atmaya çalışacağım ya da ona hiç göstermeyeceğim. Peki onun sana olan enerjisi neymiş bir bakalım. Seninkini okuduk. Sen bayağı sert çıkıştın. Kılıç kralı verirmiş o da. <clears throat> Bakalım seninle ilgili enerjisi ne? Oo, o da dedi ki kupa kraliçesi. Şimdi kılıç kraliçesine kupa kraliçesi. Burada çok büyük bir tezat var. Ne gibi biliyor musunuz? Bura hava, burası su. Burç olarak değil. Yani burası full mantığıyla hareket eder, burası full duyguyla hareket eder.
Yani şu an çok yer değiştirmiş bir modda görüyorum sizi. Ee, şimdi seninle ilgili enerjisi nasıl biliyor musun? Bu arada şu, burada şunu da ekleyeyim. Sen de aynı zamanda onu şöyle görüyor olabilirsin Kılıç Kraliçesi'nde. Soğuk, mesafeli biri ya. Çok gaddar oluyor bazen. Yani nasıl bir karakteri var, nasıl bu kadar acımasız, <laughs> zalim olabiliyor anlamıyorum diyorsun, tamam mı? <clears throat> Belli başlı bağımlılıkları olduğunu düşünüyor olabilirsin. Onu çok sert buluyor olabilirsin, katı buluyor olabilirsin. Belki herkese yumuşak, bana hep duvarlarını ören, işte ne bileyim ket vuran bir karakter diyorsun. Onu çok böyle mantığıyla hareket eden ama iletişim yönü kuvvetli, böyle şeytan tüyü olan, karizmatik ya da çok işte hoş, çekici, güzel buluyor olabilirsin. Aklını, zekasını beğeniyorsun ama manipülatif de buluyorsun bir kere. Demek ki bu aralar onunla ilgili böyle düşüncelere girmişsin. Ah, yani ilişkide aslında hep mantık tarafını onun yürüttüğünü düşünüyorsun. Ona göre ilerlediğinizi, hep onun bir şekilde direksiyonun başında olduğunu düşünüyorsun ve burada bu kişinin bunu da bilerek yaptığını düşünüyorsun. Yani evet, liderlik tarafı yüksek biri olabilir, senin gözünde iletişimi kuvvetli olabilir ama benimle olan hikayende hep kendi istediğini oldurmaya çalıştın ve hep kendi adaletini sağladın diyorsun. Ve bunu yaparken de bana acımadın yeri geldiğinde ve hep benden fedakarlık bekledin. Şimdi onun tarafına geçiyorum. O seni önce şöyle anlatayım. Şu an nasıl görüyor biliyor musun? Şu an değil aslında. Genel olarak seni şöyle görmüş. Duygusal, duygularıyla hareket eden, sevecen, içten, çok güzel bir anne ya da baba olabilecek bir kadın ya da e, erkek. E, spiritüel tarafları, hisleri kuvvetli, çok yetenekli biri. Belki sanat, sanatın herhangi bir dalına bir yeteneğin olduğunu düşünüyor olabilir. İnsanlar üzerinde çok güzel etkin olduğunu düşünüyor. İnsanları çok rahat böyle konuşmadan ya da yeni tanıştığında bile çok net anlayabildiğini, empati tarafının çok yüksek olduğunu düşünüyor Kupa Kraliçesiyle. Yani ama bir anda da çok dağılabildiğini, full duygularını merkezde yaşatabildiğini, çok sadakatli, sevgiyi, aşkı, tutkuyu çok güzel yaşayan, yaşatabilen, duru, hoş, böyle nasıl diyeyim, dingin bir güzellik ya da dingin bir görüntü. Böyle görüyor seni ama bir taraftan da işte çok kendi duygularında kaybolan, aşırı fedakar ve bu yüzden de çok fazla dağılabilen bir enerjide görüyor olabilir. Ama ne kadar kendini bu şekilde gösterirsen göster ona, yani soğuk mesafeli de gösterirsen göster, ona halen duygun olduğunu düşünüyor. Tabii ki bu kart onun enerjisi olduğu için onun da halen sana duygusu var. Bu akış da asla değişmez. Merak ediyor olabilir, stalkluyor olabilir. Birbirinizin uzağındaysanız böyle bir ekstra bir hani özlem girmiş olabilir araya. Özlem zaten her halükarda bu kartta var, uzaklık olmasa da. Yani senin sevgine, ilgini, alakanı, eski halini istiyor bu kişi. Buradaki kadar sert olan e, profilini değil. Yani bu versiyonu istemiyorum, ben buradaki versiyonu istiyorum diyor. Belki de buna alıştı. Senin tarafından sevilmeyi, tekrar bunu hissetmeyi istiyor gibi. Bir devam edelim bakalım. Senin onunla ilgili enerjin neymiş? Bu tarafı size açmıştım biliyorsunuz.
Ne bu? Hiçbir şey de gözükmüyor. Ha, para üçlüsü. Sen diyorsun ki ben artık bu hikaye için yeteri kadar emek verdim, çaba harcadım. Belki bazılarınız aynı iş ortamında ya da eğitim aldığınız ortak bir alanda e, yaşıyor olabilirsiniz ya da tanışmış olabilirsiniz ya da hali hazırda halen böyle bir durum olabilir. Herkes için geçerli değil ama tüm detayları aktarmaya çalışıyorum. Belki bu kişiyle ortak bir pro- projede yer aldın, ne bileyim e, başka kişi ya da kişilerin de olduğu bir ortamda olabilirsin ama ortak bir durum olabilir hani. Belki bir borç morç, birbirinize borç <laughs> falan verdiniz. Bu ve benzeri şeyler de olabilir. Ortak iş yapmış olabilirsiniz gibi gibi. Şimdi diyorsun ki ben bu hikaye için yeteri kadar kendimi gösterdim, elimi taşın altına koydum, yeteri kadar emek verdim. Ve ben artık bunun karşılıklı olmasından yanayım. Karşılıklı olmadığı sürece benden bu halimi göreceksin. O kılıcı sonuna kadar kaldıracağım sana ve ben de sana acımayacağım artık. Duygularıma yenik düşmeyeceğim diyorsun. Yani burada karşılıklı bir istek var sende. Gel güzelce emeğini göster, çabanı harca, duygunu göster. Artık hani biraz daha beni özel hissettir. Bak o zaman ben zaten sana karşılığını veririm. Eski halime asla geri dönmem ama artık alma verme dengemi korumak istiyorum diyorsun. Başka sorumluluklarının dışına çık ve bana odaklan. Ve sen de belki de şu sıralar onun dışına odaklanmaya çalışıyorsun. İştir, güçtür, belli projelerdir, işte kendini ortaya çıkartmaya çalıştığın konulardır, parlamak istediğin detaylardır ya da belki de gerçekten bir şeylere emek veriyorsun, büyümek istiyorsun kendi çapında. Buralara da odaklanıyor olabilirsin, bunu da söylüyor olabilirsin ama diyorsun ki hani totalde karşılıklı bir etkileşim, hani o denge, çaba dengesi eşit değilken ben artık yokum diyorsun. Peki o sana enerji olarak ne söyler başka? Oho, burası full kupa çalıştırıyor. Siz böyle hava toprak. Bak dedi ki mutsuzum. Senin ilgin alakan yokken, duygularını benden bu kadar çekmeye çalışırken ya da bana bu kadar hani böyle fevri, dürtüsel, soğuk, mesafeli durdukça ben senin eski halini özlüyorum ve kendimi mutsuz hissediyorum. Ama eski halin olmadığı sürece şu halin olduğunda da ben bir itiliyorum diyor. Yani e, motivasyonum düşüyor. E, belki böyle nasıl diyeyim sana karşı ne yapacağımı şaşırıyorum. E, kendi alanıma çekiliyorum ama ben mutsuzum. Senin ilgin alakan yokken mutsuzum. Çok net geliyor e, onun tarafı şu an için. Ya biraz bu kişide şey de var. Bir şeyde çok mutlu oluyor. Sonra o mutluluk sanki stabil kalmıyor gibi. Yani çok böyle şımarık olabilir ya da bir şeyler ona yetmiyor olabilir. Biraz doyumsuzluk var. Kendi enerjisini de düşürüyor. Hani etrafında bir fırsat var. Onu göremiyor ya da sen bu hikayede ona aslında çok güzel bir fırsat sunmuş olabilirsin. Varlığınla, yaklaşımınla. Ama yeri geldiğinde onu da görmezden gelmiş. Şimdi de böyle konuşuyor. Senin enerjine bir kez daha bakalım. Baksana soğudum diyorsun.
Yani kendi kabuğuma çekildim, içime döndüm. Ben kendimi olgunlaştırmaya, duygularımı artık daha olgun yaşamaya ya da öfkemi, sinirimi ya da bana yapılan haksızlıkları daha olgun yaşamaya, denk bir teraziye koymaya, yani terazide tartmaya karar verdim. Belki bu konuda e, ne bileyim fikrine, zikrine güvendiğin biri ya da birilerinden e, fikir alıyor olabilirsin, danışıyor olabilirsin. E, ya da bu ailenden bir büyük biri olabilir ya da çevrenden yaşça büyük biri de olabilir. Biraz daha bu konularda ya da büyük olmasa da hani daha mantıkçı yaklaşan biri, objektif bakan biri olabilir. Ama içime çekildim dedin. Kendi kabuğuma döndüm. Yani şu an için hareket enerjisinde değilim sana karşı. Önümü göremiyorum dedin. Peki o sana bakalım kupalardan mı devam edecek? Gerçi öyle hissetmedim ama kupa gelmeyecek bence. O sana ne söyleyecek? Son enerjisini bir bize söylesin. Kupa gelmedi bakın. Değnek yedilisi. Diyor ki sen beni şu an içsel olarak huzursuz bir hale getirdin. Sevgini, ilgini çektin. Buz gibi bir hale geldin. Ben de bu yüzden kendime engel koydum. Kendimi dirençli tutuyorum. Sana karşı hmm, alanımı savunuyorum. Bak böyle diyor. Alanımı savunuyorum. Bence senin bu yaptığın e, hoş değil, etik değil ya da ben sevmedim bunu. Oyun bozuyor, anladın mı? Bak şeylik yapıyor böyle. Hani oyun bozanlık yapıyor. Ben de diyor o zaman madem sen böylesin, ben de Ermiş'e karşı söylüyor bunu daha çok. E, madem öyle hissediyor ben diyor çaba göstermeyeceğim. Kenara çekileceğim şu an için. Kendi alanımı koruyacağım. İnat yapıyor burada, tamam mı? İnatla halen değişime kapalı olduğunu söylemeye çalışıyor. Ben de böyleyim kardeşim dedi. Engel varsa engeli açmayacağım şu an diyor. Ya da sen onu engellediysen bunun için ekstra bir şey yapmayacağım diyor. Bir ortak alana dahil olalım bakalım. Burada neler konuşacaksınız? Buradan açmayacağım ya, bir dakika. Ortak alanı nasıl yapsak? Yine şu kartı kullanayım ben. Ortak enerjide neler var? Buna da bir göz gezdirelim. Pişman olma. Aslında demek ki içten içe bir şeylerden iki tarafta pişman. Çevrenin etkisinde kaldık. Çevre üçüncü kişi olur, başka bir partner olur, arkadaş çevresi, aile vesaire olur. Pişmanlık. Şimdi insanların etkisi altında kaldığınız için pişman olabilirsiniz. Belki çevremi dinlemedim diye bir pişmanlık olabilir. Dinlediğim için pişmanlık olabilir. Çok dalgın ve düşüncelisiniz ikiniz de birbirinizle ilgili konularda. Yani düşünce var burada halen birbirinize, demek ki o aranızdaki e, bağlantı, enerjisel, iletişimsel bağlantı kopmamış. Ne kadar herkes kendi kabuğuna çekilse de. Pişmanlık aynı zamanda, şimdi oraya ek kart çekeceğim ama başka konularla da alakalı olabilir. Yani belki sen ona karşı tavrından, tutumundan pişmansın, iyisiyle kötüsüyle. Belki o aynı şekilde. İçten içe bilinçaltınızda bu böyle kımıl kımıl dolanıyor demek ki. Bir soralım. Buradaki <clears throat> şöyle soralım bunu. Onun açısından pişman olmak Hangi konudan dolayı, neye karşı, neyle ilgili ya da bunu şununla soracağım ya. Belki bize farklı bir kart da verir. Aynı deste biliyorsunuz, Rider Waite bu da. Seninle ilgili pişman olduğu şey ne? Aa, yine kupa dörtlüsü verdi. Burada da vermişti aynı kartı. Ay, aynı kartları veriyor, inanmıyorum. Bakar mısınız ya? Şu hariç, gerçi bu da kupa geldi. Aynı kartlar bakın, kupa dört, kılıç, değnek yedilisi. Burada da kupa dört verdi, değnek yedilisi verdi. Çok güzel. Demek ki şu an çok doğru noktalardayız. Diyor ki sana karşı hep isteksiz davrandım. Seni mutsuz kıldım. Kendim de böyle çok doyumsuz davrandım. Hani burada söylediklerimi düşünün zaten. Seni mutsuz ettim, kendimi mutsuz ettim. Hep böyle şımarık bir çocuk gibi davrandım. Hep kendi doğrularıma adapte oldum. Kendimi ön planda tuttum. Kendimi ya da işte kendi hayatımı. Sana karşı inatçı bir tavır tutum sergiledim. Hiç böyle nasıl diyeyim, kendimi bakış açımı değiştirmeye çalışmadım. Hep kendi alanımı korudum. Hep kendime odaklandım. Ve aslında seninle çok mutlu olabilme ihtimalimizi, belki geleceğe dönük aile kurabilme ihtimalimizin önüne geçtim. Aslında ben kendi mutluluğumu da kamçıladım, senin mutluluğunu da. Ben buna karşı pişmanlık yaşıyorum. Çünkü ben seninle tamamlanmıştım, bunu hissetmiştim dedi. Peki bir de senin açından soralım. Sen neyden pişmanmışsın? Yani sen hangi konuda pişmanlık yaşamışsın? Uf, kılıç onlusu şeytan, çok sert konuştunuz. Bana çok fazla yalan söyledin. Ve bakın şimdi bunları siz de belki yapmış olabilirsiniz. Hani o kısımlara girersem uzadıkça uzayacak. Ben daha çok soru sormak için bu kısımları tek kişi için konuşayım. Siz zaten hikayenize göre bende de vardı bu diyebilirsiniz. İçinizden rahatça ya da yorumlarda buluşuruz. Şimdi diyorsun ki beni en az en az bir kere sırtımdan bıçakladın. Yerle yeksan oldum. Bittik aslında, bir şeyler bitti, ayrıldık. Mü- müthiş bir acı çektik. Tükettin beni diyorsun. Ya da dediğim gibi belki sen ona karşı bunu yapmış da olabilirsin. Kendinize göre alın. Yalan söyledin, arkamdan iş çevirdin. Beni bir şekilde manipüle etmeye çalıştın. Benden bir şeyler gizledin sürekli. Hep böyle benim içime içime konuşmamı, tek başıma kalmamı, senin yüzünden bin tane soru içerisinde sıkışmamı sağladın. Ben bundan pişmanım diyorsun. Ee, yani belki bunlara rağmen devam ettiğim için, halen sana inandığım, güvendiğim için. Bir ikincisi, ben burada şunu da düşünüyorum. Bu kişiyle belli bir süre ilişkiniz bitmiş olabilir. Ama arkasından tekrar bağımlılık çalıştırmış olabilirsiniz ve onsuz yapamadığınız için tekrar bir atılıma geçmiş olabilirsiniz. Hislerinizi, içgüdülerinizi dinlemeyip hani sessiz kalıp kenarda durmaktansa toksiklik çalıştırmış olabilirsiniz. Bu yönde de kendinize kızıyor olabilirsiniz. Hani bu yön size ait olabilir. Ya da ben geçmişte de çok yaralar aldım ama gittim gene senin gibi toksik birini buldum. Buna da kendi açından kızıyor ya da pişman hissediyor olabilirsin. Peki.
Şimdi bir bakalım. Peki bu kişi seninle ilgili neyi bu kadar düşünüyor? Bir de bunu soralım. Seninle ilgili bu kadar düşündüğü neymiş? Maske taktım dedi. Hakikatleri sakladım, maske taktım. Olanı olduğu gibi yansıtmadım. Bazen mutsuzluğu gülümseyişimle süsledim ya da bazen çok mutlu oldum seninle ama mutsuzmuşum gibi davrandım. Hep bir problem çıkarttım. Ee, ek olarak tabii ki tek kart üzerinden gittiğim için birçok alana şey, nasıl diyeyim, değinmem lazım. Senin ona artık son zamanlarda maske takıp tak-, takmadığını düşünüyor olabilir. Kılıç kraliçesi gibisin ya onun nazarında. Sert, keskin, artık ona işte pas vermeyen, geriye çekildin. Acaba sen bana maske mi takıyorsun şu an? Olanı olduğu gibi yansıtmıyor musun gibi bir düşünceye de girmiş olabilir. Sabrediyorum diyor. Akışa bırakmaya çalışıyorum. Zihnimden e, hani böyle beni bu kadar düşündürecek, seninle ilgili konuları, öfke oluşturacak durumları e, hani atmaya çalışıyorum, süpürmeye çalışıyorum. Köklü bir temizlik yapıp arınmaya çalışıyorum ama olduramıyorum diyor. Sürekli kendimi düşünürken buluyorum diyor seninki. Peki sen neden bu kadar düşüncelisin? Bir de değişik bir açılım oldu. Valla akışta geliş güzel, spontane oldu. <laughs> Sen niye bu kadar düşüncelisin onunla ilgili? Labirent. Karmaşa içindeyim, kayboldum. Çıkar yol bulamıyorum. Oh, üçüncü kişiler. Evet, az önce söylediğimiz senaryolara zaten yakın geldi. Yılan kartı, hüzün kartı ve labirent kartı. Yani diyorsun ki beni çok fazla çıkmaza soktu. Kendi içimde kayboluyorum. Arabozucu kimseleri düşünüyorum. Benim kalbimi kırılmasına sebep olan, iyi enerjileri sömüren, negatif yüklü üçüncü bir kişi. Bazen ise can yakıcı sözler sarf etmek. Yani ya bu kişinin sözleri, lafları ya üçüncü kişilerin bu ilişkiyi çok fazla blokajlaması. Belki aklında kalbinde kişinin onlara inanıp seni geride bırakması ya da etkilenmesi. Sende çok büyük bir hüzün, kalp kırıklığı, mutsuzluk yaratmış. Sen de bunları düşünüyorsun. Belki de ek olarak şu an kafanı karıştıran ne olabilir? Başka kişi ya da kişiler sana birilerini öneriyor olabilir. Bırak artık onu diyor olabilirler. Bunlar seni hem üzüyor hem de acaba doğru mu söylüyorlar diye düşündürüyor olabilir. Peki şimdi şöyle bir soru soracağım. Birazdan da zaten bitireceğim. Bunu dediğim gibi bugün şey için yapmıştım biraz da. <clears throat> Hani böyle nasıl diyeyim, ufaktan ufak çaplı şipşak bir açılım gibi. Aklında kalbindeki kişinin bundan sonraki süreçler için seninle alakalı planı nedir diyeceğim. Toplasam mı ki ya? Toplamayacağım. Görelim buradaki kartları da. Ben önce biraz bir düşüneyim diyor. Düşün, düşün, dur. Bizim aramızda diyor bazı farklılıklar var. Bu farklılıklar ne olabilir? Eğitim farkı, yaş farkı, kültür farkı, mezhep farkı, uzaklık, ailesel faktörler, maddi konular, medeni durum ve benzeri faktörler, kendi aranızda halledemediğiniz gündemler. Belki onun senin dışındaki gündemlerinin hep öncelik olması.
Bu ve benzeri en az bir sebepten ötürü ben kendimi sıkışık hissediyorum. Şu an elim kolum çok bağlı. Anca düşünüyorum diyor. Düşün babam düşün. Yani hemen yakın zamanda bir hareketlilik vermez burası. Zaten bize burada bunun sinyallerini vermişti. Bir bakalım bu para ikilisiyle ne anlatmak istedi? Yani bu etkin rol oynayan konular neymiş onun nazarında? Hem mutlu olmak istiyor hem basiretsiz. Hem sana karşı bir konuda bir yalan söylemiş ya da söylediği bir şey yakalanmış olabilir bu kişi. Ya ben şu an kendime yetemiyorum. Kendimi mutlu edemiyorum ki seni edeyim. Bak basiretsizlik, bir çare, harabe, hırs, arkadaş çevresi vesaire olabilir. Evet, kendi yalanlarına dolanlarına tam yalan derken yalan çektim, bakar mısınız? Ee, dahil olması olabilir. Üçüncü kişilerin onu bir şekilde baştan çıkarmaya çalışan kişilerin etkileri olabilir. Sana söylediği yalanlardan hem utanıyor hem de hiçbir şey yokmuş gibi davranıyor olabilir. Kendi bağımlılıkları ya da elini kolunu bağlayan, belki prangalan, prangalayan konular olabilir. Ama bu kişi şu an kendine yetemiyor arkadaşlar. Kendini mutlu edemiyor ki istediği kadar mutlu gözüksün, ne gösteriyorsa göstersin. Bu kişi kesinlikle mutlu değil. Peki bu enerjilerden çıkacak mısın? Çünkü bunlar özellikle kılıç kartları bize şeyi söyler. Hani kişinin kendi kendini de blokajladığını, kendince aslında nasıl bir enerjiye girdiğini söyler. İşte kendi kendini kapana kısılmış hissediyorsun. Zihninde kendini daha böyle çıkmazda hissediyorsun. Kendini blokajlayan sensin aslında der kartlar. O yüzden bu enerjinin geçme ihtimali var. Peki bu enerjiden çıkıp bir şeyler yapacak mısın? Aa, kupa altılısı çok tatlı geldi. Çok sevdiğim bir karttır çünkü. Oh ya, yani oh ya. Ya bir arkadaşınızı ortak bir kişiyi araya sokacak, bak kolaya kaçacak. Ortak biri varsa akrabalardan biri olur, ailenden biri olur, ne bileyim arkadaş çevrenden biri olur. Daha önce ya da daha önce böyle yaptığı bir girişi tekrar yapabilir. Böyle tatlı, sevimli gelebilir, bir jest yapabilir, bir hediyeyle gelebilir, size geçmişinizi hatırlayıp hatırlatabilir. Çünkü bu kişi şimdi kendini sıkışık hissediyor, yok şöyle böyle falan dedi ama seni de özlüyor kupa altılısıyla. Geçmişinizden çıkamıyor, o maziye adapte, o yaşadıklarınızı unutamıyor. Ve bununla beraber sıcak, samimi, çok cesur, çok istekli. Bak böyle inanılmaz sana şaşırtıcı gelecek şekilde cesur bir iletişim fırsatı kollayacak. Direkt ortaya geldi. İletişim ası, kılıç ası, haberleşme, iletişim. Ee, yani belki rüyasında görecek, birinden bir şey duyacak, ne bileyim bir tetiklenecek gibi tekrar. Harekete geçme ihtimali çok yüksek. Ama sanki burada biraz senden de destek bekleyecek, senden de bir şeyler görmek isteyecek gibi bu iletişime geçtiğinde. Peki alttaki asıl niyeti neymiş ona bakalım.
Bu kişinin seninle ya yumuşak bir iletişim olacak gibi çünkü tatlı geldi burası. Tekrar iletişime geçmek isteğinin altında yatan sebep ne? Kadersel mukadderat geldi. Kaderinde var olduğunu düşünüyor olabilir. Seni kendi kaderinin içinde o süreçten çıkamadığı biri olarak görüyor olabilir. Bir anda kadersel bir olayla sana gelecek olabilir. Mesela yazgısı olduğunu düşünüyor olabilir. Kartın üstünde yazanları da söylüyorum bir yandan. Ve benim hayatımdaki çözüm sensin diyor. Benim hayatımdaki her e, hani soru işaretinin, her kapının anahtarı sensin. Bir tek ben sen varken bunları çözebileceğime inanıyorum ya da kendimi bulabileceğime inanıyorum. Bak anahtarın yanına da keşif geliyor. Kendimi fark edeceğim. Artık iç dünyamdan çıkacağım ve sana yöneleceğim. Kendi kalbine yolculuk ve kendini keşfetmek. Bu yüzden sana gelecek. Ama kendi kalbinin de sana ait olduğunu düşünüyor. Güzel geldi. Bence fena değildi. Bilmiyorum. Umarım sizin için de öyledir. Umarım bir şekilde bir farkındalık sağlamıştır. Ya burada tabii ki ümitlendirmek değil amacım. Ben ne çıkarsa onu söylüyorum. Zaten kartları da önünüzde açıyorum ve hani bilenler için de kart isimlerini söylüyorum. Hmm, ama e, tabii ki bireysel olmadığı için şimdi hepinizinki de aynı gün çıkıp gelmeyecektir ya da aynı niyetle gelmeyecek olabilir. Ama ben bu hikayenin evet kısımlarında ilk açtığın yerlerde çok uyumlandım diyorsan yüksek ihtimal buradaki durumları yaşama ihtimalin var. Olasılık çalışması çünkü tarot. yüzde yüz geleceği biz kimiz ki görelim. Şimdi bir de sana bir şeyler söylesin haydi. Söyle bakalım Alican. Bilinmeyen onu korkutuyor. Hayatına getirdiğiniz bereketi görüyor ama yanılmış olmaktan korkuyor. Ya bu kişi bu kadar yoğun duygudan, senin bu kadar mükemmel biri olmandan ötürü böyle bir korkuya kapılmış. Ama seninle ilgili bilmediği şeyler, işte belki senin sessizliğin vesaire de onu korkuttuğu için bir şeyleri, bir şeyler de rahatsız ediyor gibi. Sen ne dersin peki? <clears throat> Belki sen bu aralar onun dikkatini çekmek için bazı giriş, girişlerde bulunabilir. <laughs> Böyle bir, bazı şeylere e, ön ayak oluyor olabilirsin. Bu bir. İkincisi, e, senin başka bir seçeneğin olabilir şu an. Belki buralara bilinçli olarak kendini yöneltmeye çalışıyor olabilirsin. Ama onu şöyle düşünmesini istiyorsun. Diyorsun ki benim artık gel dikkatimi çek. Bu konuyu hızlandır. Benimle ilgili plan yap. Çünkü istiyorum ki sen, sen benim hayatımda başka seçeneklerin de olabileceğini ama benim yine de sende kaldığımı bil. Bu korkuyla, bu düşünceyle bir şeyler yap istiyorum diyorsun.
O ne diyecek? Havada çok fazla heyecan var. Yeni bir hayata adım attığını anladı. Bu nedenle her türlü olasılığı düşünerek hareket ediyor. Ne gibi bir hareket yani bu? Güzel söyledi aslında da. Ateşli tutkular. Size karşı duyduğu yoğun cinsel arzu, şehvet ve aşk arasındaki farkı anlamasını zorlaştırıyor. Cümleyi tabii ki imla hatası yüzünden. Size karşı çok yoğun bir şehvet arzu var diyor. Aslında bu bunlar o kadar baskın, baskın ki kendi, nasıl diyeyim, duygusunu göremiyor diyor. Ya da bazen karışıyor kafası diyor. Ben çok mu tutku besliyorum yoksa bunun içinde aşk da var mı gibi bir e, endişeye giriyor kendi içinde diyor. Sen bir şey söyle. Allah Allah. Ya sen hep bir dilekte bulunuyor gibisin bak. Diyorsun ki kendini hapsettiğin hapishaneden çık, kurtul ve seni benden uzak tutan her şeyi geride bırak, bana öyle gel. Beklenmeyeni beklemeye hazır olun çünkü bir şeyler mayalanıyor ve ivme kazanıyor. İşte bu kişi bence kafasında böyle bunları düşüne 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 artık net bir noktaya varıp demek ki öyle bir adıma geçecek. Sen de diyorsun ki seni son zamanlar çok dışladım, hayatımın dışında tuttum. Çünkü pişman ol istedim. Benden ümidini kes, kaybetme korkusu yaşa istedim. Bunu diyorsun. Ama bir taraftan da belki geçmişte o seni dışladı. Bu seni çok kötü hissettirdi. Bütün umudunu, bu ilişkiye olan umudunu yitirmiş olabilir. Bir şey daha çekesim geldi ya. Bir şey çekeceğim ya size. Dur. Sana sistemin bu civarlarda ya da sen bu videoya denk geldiğinde aklında kalbinde kişiyle ilgili tavsiyesi neymiş? Aa, aşk geldi. Kalbinin ışığını aç. Şimdi bakın bunu dedik diye gidip mesaj atmayın. Buradaki gidişatı bozmayın. Allah Allah, yanına da kavuşmak geliyor. Sevgiyle tamamlanma zamanı. Bence burada şöyle bir şey var. Sen kalbinin ışığını açık tut. Gerçek aşk sana gelecek. Sen o kişiyle kavuşacaksın. Ama eğer bu kişi, yani senin aklındaki kişi gerçekten gerçek aşk besleyen, o uyumu yakaladığın biri ise o kişiyle kavuşacaksın. Ama o değilse seni çok güzel bir aşkla bekliyor diyor. Ama tabii biz direkt onun üzerinden aldığımız için ağırlıklı olarak bence onunla ilgili gibi düşündüm. Ay çok güzel geldi ya. Şunu şöyle ekranda böyle mi, bugün böyle mi şey yapsam acaba, bir dakika. Ekranı böyle çekebilirim belki. Çok güzel değil mi? Nasıl tutsam kız? Dur. Bir dakika ya. Kartları çok sevdim. Evet şöyle. Yok ya, tutamadım. Neyse arkadaşlar, siz kapatabilirsiniz. <laughs> Ben burada uğraşıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.